Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber efsane bir sunucu olan ve benim de çocukluğumda oynadığım, hatta videolarını dahi çekmiş olduğum sunucu olan Jartexnetwork'ün tanıtımını yapıyor olacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Öncelikle kullandığım modları görmek isteyenler için, yani bu etrafındaki kanat pelerin ve benzeri şeyleri nasıl yaptın diyenler için, hatta şöyle lobi değiştirip tam olarak göstermek gerekirse bunları nasıl yaptın diyenler için bunun hakkında bir video Ee, kanalımda mevcut. Bulmak isteyenler Lev mod videosuna girebilir ve video başlamadan önce bir like atıp da abone olursanız çok mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Şimdi çocukluğumun da efsane sunucusu olan Jartexnetwork sunucusunu sizlerle tanıtacağız arkadaşlar. Konuşamadım. Sizlerle tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi nedir bu Jartexnetwork diye e, soruyor olabilirsiniz. Jartexnetwork sizin tlauncher üzerinden girebileceğiniz premiumsuz olan bir sunucu. Premiumsuz, Hypixel benzeri, Bedwars ve benzeri arcade oyunların bulunduğu bir sunucu. Uzun zamandır hayatta olan bir sunucu, köklü de bir sunucu, yaklaşık iki bin online falan var. Hatta şöyle göstereyim, kendim e, YouTuber rankım, herhangi bir rankım, hiçbir şeyim olmadığı halde bu kadar övüyorum ben bu sunucuyu. Çünkü e, uzun zamandır bir geçmişim var benim bu sunucuda ve sizin de bu sunucuyu seveceğinizi düşünüyorum. E, çoğu insan da premium olmayabiliyor, Hypixel'e giremiyor. İşte premium almak istemiyor, parasını vermek istemiyor. Onun dışında farklı sunuculara yöneliyorlar. Yine bu e, son oyuncu olur, CraftRise olur, bu tarz sunuculara yöneliyorlar. Fakat onlarda da bir Hypixel tadı alamadıklarını duyuyorum, genelde söylüyorlar bunları. Ama şu an Bedwars açısından map'leri benzemese bile benim en sevdiğim sunuculardan bir tanesi kendisi. Şimdi online yaklaşık iki bin üç bin civarında oluyor normal saatlerde. Ben şu an tabii ki de saat bir gibi girdiğim için bin üç yüz online olması çok normal. Benim için birazcık erken, farklı insanlar için, farklı ülkede yaşayanlar için erken bir saat. Ortalama iki bin online'ı falan oluyor. Öncelikle şöyle göstereyim ne oyunlar hangi ne kadar izleniyor. Lifesteal adında bir oyun var. Yeni gelmiş bir oyun. Hayatta kalma tarzı bir oyun. Ee, öldüğünüz zaman sadece bir adet hayatınız var. Ölürseniz hayatınızı kaybediyorsunuz. O tarz okuduğum kadarıyla bir e, oyun. Claim yok. Bir kere öldüğünüz zaman kaybediyorsunuz. Bu tarz bir oyun. Yeni eklenmiş. E, The Bridge oyunumuz var. Hepinizin de bildiği ve sevdiği tarzdan bir oyundur The Bridge. Hatta çoğu şeyde vardır. Hatta şöyle girelim The Bridge'e. Bir elde girelim sizlere göstermek amacıyla. Şu an çok fazla odaklanarak oynamayacağım. Çok fazla odaklanarak oynayamayacağım arkadaşlar. Size birazcık anlatayım. Şimdi bu adada insanlar var. Bu adada insanlar var. otuz iki kişi toplam on altı on altı bölünüyor. Ortada savaşıyorlar. Bu karşıdaki adayı ele geçiren kazanmış oluyor.
Çok fazla odaklanarak oynamayacağım. O yüzden gerek Skywars'ta olsun gerek Bedwars'ta olsun kaybedersem bunu şu an benim konuşarak, anlatarak oynamaya çalışmama verin. O yüzden e, birazcık çok odaklanmadan oyuna devam edeceğim. Bildirim geldi bakayım. Tamam. Şimdi pratik var. Pratiğe girelim. Burası neresi? E, çoğunuzun bildiği Arena P V P burası arkadaşlar. Bildiğiniz Arena P V P. Farklı hiçbir yanı yok. İşte Build U S C'ye girersiniz. Kitini düzenlersiniz. İşte bir, üç, dört, beş, F. Bir el P V P'nizi atarsınız. Yemeğinizi. Bir el P V P'nizi atarsınız. Ondan sonra çıkarsınız. Şuna bir odaklanmak istedim. Aynen. V tapı koyduk. Lavım yalan oldu o da. Çok jitter click yapmak istemiyordum ama maalesef yapmak zorunda bırakacak bu arkadaş beni jitter click. Mikrofon çok fazla etkisi olduğu için yapmak istemiyordum ama yaptık. E, bu tarz P V P atabileceğiniz bir yer. Burada farklı oyun modları var. No debuff oynayan çok fazla vardı. Normalde Gapple oynayanlar var. <clears throat> Combo oynayan çok fazla var. E, sevilen modlar şu an tabii ki de saat erken olduğu için tekrardan söylüyorum size çok fazla oynanmıyor. Buradan da görebildiğiniz gibi gerçekten de sırası var. sekiz yüz elli beş bin kişilik gördüğüm gibi e, insanlar var. Tekrardan lobiye gidelim. Buradan geriye çıkalım. Tekrardan ana en lobisi, ana lobisi burası arkadaşlar Jartexnetwork'ün. Ben F P S şu anlık e, shader, video ve benzeri şeyler, bir yandan yüz kırk dört F P S video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan e, bu kendim kozmetik paketleri kullanıyorum falan. Artı bir de shader da açık. O yüzden F P S'im şu an burada birazcık sınırlanıyor. O yüzden burayı çok fazla göstermeyeceğim. Bunların oyunları var arkadaşlar, kısaca söylemek gerekirse. Skywars'u var. Ben normalde Skywars'unu buranın çok severek oynayan bir insandım. yirmi dört saat buranın Skywars'unu oynardım hatta. Gerçekten keyifliydi ama şu muhabbet gelene kadar. Bu muhabbet ne? Normal mod var. Eğlenceli mod var. Siz tabii ki de bunu seversiniz. Sizin sevebileceğiniz bir şey arkadaşlar bu. Fakat çoğu insan ee, sevmeyenler çıkabilir aramızdan. Ben çok fazla böyle abartı şeyleri sevmiyorum. Biraz Skywars atalım anlatmak niyetiyle. Normal mod var. Normal deri set, demir set, Skywars oynuyorsunuz. Lunatic mod var. Eğlenceli mod, birazcık atlamalı zıplamalı. Extreme modda çok güçlü eşyaların çıktığı bir mod. O ses çok fazla geldi. Şu an muhtemelen beni duyamıyor olabilirsiniz. Şu an normal modda başladı oyun. Şaşırdım açıkçası. Ama işimize gelir şu an, daha güzel olur. Bu arada Texture Pack de arkadaşlar ee, yine özel bir Texture Pack. Fark ettiyseniz kılıçlar parlıyor. Texture Pack dedim bu arada. Texture Pack olacaktı o. Kılıçlar falan parlıyor. Özel bir Texture Pack, Texture Pack'imiz. Ona göre şu adam bir keselim. Karşı adaya atladı. Bu bizi birazcık bloklamak isteyecektir tabii ki de. E, oltasıyla bizi darlamak istiyor. Bakalım bu adalarda herhangi bir insan yok. O yüzden sıkıntı çıkartacaklarını pek zannetmiyorum. Bu adamı her türlü her koşul altında ooo aşağı düşeceğim zannettim. Kesebileceğimiz için çok fazla korkulacak bir şey görmüyorum bu adamdan açıkçası. O aşağı düştü, sıkıntı yok. O kılıcı bir tık güçlüymüş. O yüzden Birazcık kaçmaya oynayacağım. Aynen kaçmaya oynadık. Kılıcı çok güçlü. Arkama atlamış. Neyse. Ee, bu tarz Skywars var arkadaşlar. Ortaya gidip oynayabilirsiniz. Ee, ben çok odaklanmıyorum dediğim gibi şu anlık. Zaten Skywars oyunlarını bilenler bilir. Şimdi a-, asıl en önemli olan şeyini göstermek istiyorum. Ben buranın Bedwars'una aşığım. Buranın Bedwars'u benim için, e, aşırı keyifli bir şey. Neden? C P S'inizi engelleyecek herhangi bir şey yok. Yani yok derken tabii ki de makro açtığınız zaman sizin vuruşlarınız geçersiz sayılacaktır. Ama siz yapar, yol yaparken drag click kullandığınız zaman sizin kliklerinizi sayma diye bir şey yok. Hatta şöyle, e, Keystrokes'tan ben dur bir dakika. E, nasıl ekliyorduk bunu? <clears throat> Şimdi tam bulamadım ama, e, W C P S göstergesi eklemek istiyordum. Tam bulamadım. Şöyle bir, e, bekleyelim. Kılıçlar parlıyor dediğim gibi. Texture Pack'in linkini de isteyenler olursa yorumlarda belirtirse, e, Texture Pack'i de söyleyebilirim. Birazcık yüksek kaliteli bir Texture Pack, sadece onu belirtmek istiyorum. Birazcık biriksin. on iki tane demir olsun. Bunun en zevkli tarafı tabii ki de Bedwars'u. Şöyle alalım hemen bloklarımızı. C P S'imizi sol tıkla limitleyen bir şey var. Sağ tıkla limitleyen herhangi bir şey yok. Fakat bu yine de makro açabileceğiniz anlamına gelmiyor. Makro açamıyorsunuz. Tabii ki de öyle bir hile koruması var. Hemen şöyle yolumuzun üstüne tırmanalım. Bir el Bedwars'tan hemen hızlıca birkaç ada eleyelim. Şimdi doğuda adam bir süre spam koruması vardı. Bu arada hitlere Hypixel'in hitleri neredeyse aynı. Aynı vuruş hissiyatı, yani vuruşları Hypixel'in vuruşuyla neredeyse aynı. Bu adama kendimi göstermeyi hedeflemiyorum şu anlık. Adasından çıkıp şuraya doğru yol yaptığı zaman vuracağım, düşüreceğim. O yüzden birazcık beklememiz gerekiyor. Canımız az çünkü taktiksel oynamazsak kaybederiz. <clears throat> Bekleyelim birazcık, adam çıktığı zaman zaten adamı kesmiş oluruz. Hatta direkt atlayıp kesmeyi de denebiliriz derken altın elmasını yedi arkadaş. Adasında beklemeyi çok seviyor gibi gördüm. O yüzden bir şeyler satın alırken kesmeye çalışacağım daha çok. Yapışalım. Kritik, kritik. Tamamdır, kestik. Kolay bir şekilde kestik. Altın elmamızı alalım. Ee, yanlış yere koyduk altın elmayı. Bu şekilde Bedwars'ı benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle oynarsanız sizin de çok fazla hoşunuza gidebileceğinizi düşünüyorum ben. Çok keyifli bir Bedwars modu var. Gerçekten. Hatta birazdan drag click'te de göstereceğim. Şu anlık ellerim birazcık terli ve alışkın olmadığı için drag click çok gösteremedim sizlere. CraftRise'de yapamadığınız drag click'leri burada muhtemelen yaparsınız. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz gibi drag click yapabiliyorsunuz. Herhangi bir limit yemeden. Şimdi şu adamla bir savaşmamız gerekiyor derken adam aşağı atlamayı tercih etti. Olsun. Ben direkt adamın üstüne rushlayacağım şu an, ölme pahasına rushlayacağım hatta adamın üstüne. Çünkü hızlı bir şekilde bitirip diğer modlarda göstermek istiyorum. Bu adam beni görmedi. Görüşürüz kardeşim benim. Bana da blok bıraktığın için teşekkür ederim.
Mavinin adasının kırılmasını bekliyorum. Kıracaksın mı kanka? Ben alabilir miyim hata? Teşekkür ederim. Bu P V P'den karlı çıkan ben olacağım bu arada. Size bunu bu kadar söyleyeyim. Dediğim gibi iki adet kilimi de alıp çıkan ben oluyorum. Çünkü çok belli, ikisi de tamamen gelişi güzel oynuyorlar. Gelişi güzel oynadıkları için de ikisinin de öleceği çok belliydi orada. Kesinlikle herhangi bir taktik bekleme ve benzeri gütmediler. Ölecekleri en başından belliydi. Mesela craft'tayken yakaladık, yapıştık. Aklınızda bulunsun, craft'tayken adamlara yapışırsanız eğer biraz daha kritik vurmaya oynayın, kritikle başlatın. Adamdan her zaman daha karlı olursunuz. Örneğin ben tekrar kritikle başladığım için adamdan daha karlı oldum ve eledim. Ee, çıkmak istiyorum şu anda çünkü birazcık uzadı, fazla uzadı. Tekrardan bir drag click göstermek istiyorum. Bir dakika elimi sileyim. Bu şekilde gidebiliyorsunuz tabii ki de. Uzun zamandır Minecraft oynamadığım için elim çok fazla alışkın değil. Siz zaten yapacağınızı yaparsınız. Ben size güveniyorum. İstediğiniz gibi drag click'inizi yapar oynarsınız buralarda. Oradan sarı geliyor. Bu bed sesleri sadece kırılma sesleri çok yüksek. Onlar zaten CraftRise'e falan da öyle. Genel olarak beni rahatsız ediyor. Ben direkt sarının yatağına gitmeyi şu an tercih ediyorum. Sarının yatağını alırsak güzel olur. Yani Hypixel'e giremeyen arkadaşlar için kesinlikle en güzel alternatiflerden bir tanesi olabilir. E, Block M C var, Pika Network var. Aynı zamanda e, Jartexnetwork var. Jartexnetwork benim bu Bedwars oyunu için favorim. Map'leri o kadar güzel denemez. Hani efsane böyle Hypixel be, e, map'leri gibi denemez. Ama yine de ortalamanın üstü diyorum ben. En azından hitlerinden, düşük ping almanızdan kaynaklı olarak ben Hypixel'e birazcık benzetiyorum bu sunucuyu. Şöyle tırmanalım. Şu adamın yatağına doğru gidelim. Yatağı zaten hemen yan tarafımızdaymış. Yeşili elemiş. Kendisi de bana rushlamayı tercih etti. Görüşürüz kardeşim benim. Hayatta mı kaldı? Yok, kalmadı. Bedine doğru rushlayacağım direkt. Çünkü beni eleyebilecek herhangi bir şeye sahip değil. Kafasına tersten atlarsam vuramaz diye düşündüm. Spam korumasındaymış. Kestik. Bu sunucunun da size bir taktiğini vereyim. Hatta şu ses bitsin, öyle taktiğini vereyim bu sunucunun. Bu sunucunun taktiği arkadaşlar, W'ya bas çek yaparak vuruyorsunuz adama. Yani böyle vuruyorsunuz adama. Yani dümdüz üstüne koşup vurmuyorsunuz. W'ya bas çek yaparak vurduğunuz zaman adamı daha güzel sektirebiliyorsunuz. Sol üstte görebilirsiniz. Pingim elli yedi. Bunu e, Hypixel'de ve benzeri sunucularda alma ihtimali sıfır. Block M C'de de alma ihtimali sıfır. Block M C her ne kadar düşük ping gösterse de size aslında e, en çok ping aldığınız sunuculardan bir tanesi kendisi. E, bir de Block M C'nin tek sıkıntısı şu, hatta ona da Block M C videomda değineceğim.
Blok M C'de şöyle bir sıkıntı var. E, girdiğiniz zaman arkadaşlar hem ateş topları sizi zıplatmıyor bir. İkincisi Blok M C'ye girdiğiniz zaman aynı şekilde, e, bu oyuna giriş ekranları o kadar kötü ki hani tıklıyorsunuz, arena geliyor, arena seçip öyle giriyorsunuz falan. Adamı kaybettim, nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. E, adamı direkt bulup oyunu bitirecektim. Adam benden saklandı galiba, göremiyorum çünkü. <clears throat> Bayağı kaybettim. Ya video güzel olsun diye. Merhaba kardeşim benim. Bu savurmalı çubuk mu almış? Ne almış bu? Ve bunu da öldürdüğümüze göre oyun bitti şu anlık. Gördüğünüz gibi, e, on bir adet kill'le beş tane de final kill ile oyunu bitirmiş olduk. Çok keyifli bir Bedwars'u var. Kesinlikle oynadıkça oynatıyor. Ve Bedwars'un ödül sistemi benim gerçekten çok sevdiğim. Bu arada online artıyor sunucuda gördüğün gibi. Bedwars'un ödül sistemi benim için çok değerli bir şey. yirmi adet beyin var. Yani aldığınız kill kadar beyin kazanıyorsunuz. yirmi adet beyininiz var. Bu beyinleri buradan silver, e, bronze, silver ve altın olarak açabiliyorsunuz. Ben mesela silver'la bir tane açıyorum. Buradan size, e, inek patlaması, inek kırılması, yatak kırma efekti verdi. Yani inekli efektli bir şekilde yatak kırmış oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. E, bu şekilde inekli bir yatak kırma falan kazanabiliyorsunuz. Skywars'a girdiğiniz zaman bunun kit versiyonunu kazanmış oluyorsunuz. Kit olarak kazanabiliyorsunuz. Şimdi buradan devam etmek gerekirse Creative zaten herkesin bildiği Creative. Buna çok dikkat etmiyorum. Kit P V P'ye girdiğim zaman göstermek gerekirse buradan kit alıyorsunuz. Örneğin Knight alıyorsunuz. Aşağı inip P V P atıyorsunuz. E, herkes tek. Bunu da, e, o şekilde göstereyim. Survival sunucusu bir on dokuz olduğu için gösteremiyorum. Prison sunucusu Türklerin çok tav-, oynadığı, sevdiği bir şey değildir ama isterseniz hapis sunucusu oynarsınız. Tekrardan lobi çekeyim. Bizim faction'ımıza dönüyor birazcık da olay. Faction Immortal muhabbeti var. Faction Immortal'da şu, şu, şu şekilde ölümsüz faction diye geçer. Normal faction oynarsınız. Sadece biraz daha güçlü eşyalarla, yani elmas kılıç başladık, demir set başladık. Güçlü eşyalarla Hypixel'in faction'ı gibi bir faction oynarsanız şu an göremiyorsunuz tahminimce zaten. Ender Pearl'de atılmıyormuş. Bu şekilde bir faction oynamış olursunuz. Ben buradan da lobiyi çekiyorum. E, ayrıca kendi eventleri oluyor. Şu anlık eventi yok galiba veya ben bulamadım. E, yerlerde kafalar oluyor bu şekilde. Bu kafalara tıkladığınız zaman taç bulmuş oluyorsunuz ve belirli bir taç bulduktan sonra size ödül veriyor. E, yerdeki taşları arayıp bulmanız gerekiyor. Aldığınız taç kadar da ödül kazanmış oluyorsunuz. Bunlar tabii ki saklı oluyor. Mesela şurada var mı bir tane? Yokmuş.
Bu ana lobide de gezerek taş toplayarak birazcık da e, ödül kazanabilirsiniz. Örneğin burada da bir taş bulduk. yedi tane yapmış oldum toplamda. E, videomuz bu kadar. Sonuna gelelim isterseniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmanız ve like atmanız benim için çok değerli. E, herkesin her yorumunu okuyorum. Herkesin yazdıklarına cevap vermeye çalışıyorum. Kalp attığım zaman muhtemelen okumuşumdur. Muhtemelen değil, kesinlikle okumuşumdur yorumlarınızı. Okuyup ondan sonra herkesin yorumlarına kalp bırakıyorum. O yüzden e, yorumlar kısmından destek olursanız çok sevinirim. Video güzel olmuş, sesin az olmuş, arka ses çok fazla olmuş. İşte shader'sız oyna, shader'lı oyna, arkadaki modları kapat veya şu modu aç. O tarz yorumlar yazarsanız çok memnun olmuş olurum. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.